Koşuya karşı değiliz ama yani beden kitle indeksi dediğimiz bir olay var. Body weight intensity. Yani sen eğer vücudunun mesela kütlen yüz kilogramsın, boyun bir seksen, senin en az yirmi kilogram fazlan var. Ve sen koşu yaparken eklemlerine, yani dizine, omuriliğine, yani omurgada şöyle bir kapsül var değil mi hocam?
En az.
Ortada sıvı var. Sen sürekli buna baskı yapıyorsun.
Evet, evet.
Yani bu ne oluyor?
Aynen.
Birbirine giriyor bak ortadaki sıvı. Yani sen kütlen fazla olduğu için koşunun sende sıkıntısı var. Ama diyelim ki boyun kaç kardeşim? Senin bir seksen. Kilo kaç? yetmiş ile seksen arası. Sen şu an iyisin biraz. Ama yani yapacağın koşu diyelim yarım saatlik bir periyodun varsa bunun on dakikası koşu, yirmi dakikası yürüyüş olmalı. Bunu da şu şekilde karıştırabilirsin. iki dakika yürür, bir dakika koşarsın. on dakika on tur olur. Yani toplam otuz dakikaya tamamlarsın.
Aynen.
Yani mantık.
Bu interval antrenmanlar böyle çok da faydası var.
Aynen, aynen.
Şimdi bunlara bile önce yürüyüşle başlamak lazım. Şimdi bacak kaslarınızı, o işte eklemleri gösteriyorsun ya hocam. Mesela dizde de var aynı kapsüller.
Aynen. Aynen hocam.
Eğer dizi tutan kas yapısını kuvvetlendirdiyseniz, dizi e, çapraz bağlarınız, tendonlarınız kuvvetlendiyse dizi tutuyor. Diz böyle pat pat birbirine vurmaz. Sağlam basıyor diz.
Evet.
Ama diziniz, kondisyonunuz iyi değil. Diz, bacak kaslarınız kuvvetli değil. Siz düzenli yürüyüşlere, koşuya alışık değilsiniz. Çıkıp koşuyorsanız hakikaten o kemiği birbirine vurup duruyorsunuz. Uzun dönemde de sakatlarsınız yani.
Hocam aynen öyle.
Menisküsünüzü falan yaparsınız yani. Bu, bu böyle olur. Hiç anlamsız şeyler bunlar yani.
Hocam bir sorum.
Yürüyünce de aynı şey olacaksan koşmanın bir anlamı yok. Ancak interval gibi bir şey yapıyorsanız koşmak bir değer katar yani.
Aynen öyle. Hocam bir sorumuz daha var. Hocam bir sorum daha olacak.
Evet.
Kondisyonumu yükseltmem için ne önerirsiniz? Zaten az önce söylediğim olaydı hocam. Kondisyonumu yükseltmek için.
Çalışmak.
Aynen öyle.
Mucizeyi unutmanı öneririm.
<laughs>
Mucizeleri unutacaksın. Spor yapıyorsan mucizeyi unutacaksın hocam.
Aynen.
Antrenman yapıyorsun.
Mucize diye bir şey yok hocam.
Gece gündüz spor yapıyorsun. Mucize diye bir şey yok. Her gün gidecek. Bahane üretmeyeceksin. Düzenli antrenman yapacaksın. Bilinçli antrenman yapacaksın.
Aynen. Bilinçli.
Yani kondisyon kazanacağım. Ben üç ayda Azerhan Hoca olacağım dersen olmaz hocam.
Hocam en çok sorulan soru zaten üç ayda sizin gibi olur muyum?
Olmaz. Olmaz yani.
İşte bir ayda hocam bizim işteki şöyle bir şey var.
Olmaz. Olmaz. Yani olmaz. Mucize yok yani.
Gece gece yattın sabah vücut olacak diye bir kaydı yok. Yani üçlümüz var. Uyku, beslenme, antrenman. Yani aynen öyle.
Evet, hepsi çok önemli.
Sen antrenmandan önce yediğin besin çok önemli. Antrenmandan sonra yediğin besin çok önemli. Yani sen eğer bizim asıl vücudumuza ihtiyacı olan şey bizim beynimiz hocam bir, bir beynimiz de bağırsaklar. Gerçekten bağırsaklar insanın beyni. Yani sen bağırsakların istediği şeyi vermezsen, bağırsağın istediği şey emin olun protein de değil hocam, karbonhidrat da. Bağırsağın istediği şey hocam lifler. Oradaki bizim e, bakteri, orada Oradaki bakterilerin istediği şey lif hocam.
Evet. Sağlıklı beslenme çok önemli.
Bakteriler lifleri sindiriyor. Vücut sindiremiyor. Yani oradaki protein, hani bağırsaklardaki lifleri, bağırsaklar lifleri sindirdiği zaman bu sefer bizim yağ yakımımızı, daha sağlıklı olmayı, aldığımız besinlerdeki bütün besin değerini bile karşılıyor. Yani vücudun asıl olması gerekenler işte protein, karbonhidrat, yağlar hepsi önemli. Ama biz vücuda lifleri vermezsek hocam hiçbir işe yaramıyor. Yani baklagilleri almazsak gerçekten çok dezavantajını yaşıyoruz.
Evet, evet. Yani çok dengeli bir
Hocam bir sorumuz daha var. Başka sorumuz yok hocam. Ee, hocam seninle bir yayın daha yapalım. Başka sorumuz yok. Bir, bir yayın daha yapalım.
Yapalım hocam. Daha konu çok.
O yayınımız da tamamen soru cevap olsun. Ben bunu YouTube'a da atacağım bu yayını. Oradan gelen bütün soruları, bütün soruları derleyelim. Seninle bir tane daha yayın yapalım hocam. Olur mu?
Hocam çok istediğin kadar yapabiliriz yani. Ben açığım.
Aynen. Aynen öyle hocam.
Yani ben burada ısrarla kendi hastalarımda da bu işe çok özen gösteriyorum. Yani check-up'lara da ben bakıyorum, bu sporcu check-up'larına.
Aa evet.
Sporcular önemli.
Hocam
Hocalar, evet.
yayın izleyen arkadaşlar, şu an yayında olan kişi sayısı az. Artık olanlara biz söyleyelim. YouTube'a da atacağız ama hocam Eskişehir'desin sen değil mi? Eskişehir Acıbadem Hastanesi.
Evet, evet.
Antrenör olan arkadaşlarımız İstanbul'dan bile geçerken yol oraya düşse Acıbadem'e.
Evet.
Antrenör olan arkadaşlarımıza senin bir sürprizin vardı. Bunu söyler misin bize?
Şimdi e, biz çok değerli burada bir hocamız, e, çok da bilgili, kapasiteli, güzel bir hocamızı biz burada bir e, kaybı oldu ya bir kayıp yaşadık.
Evet.
E, hocamızın ne olduğunu bilmiyoruz yani niye kaybettiğimizi de bilmiyoruz. Bunun üzerine ben dedim ki ben Eskişehir'deki bütün hocalarımı, çoğunu da tanıyorum zaten. Dedim ki ben bu hastanede e, ücretsiz tamamen e, gönüllü olarak ben bakmaya hazırım. Bütün spor salonlarına da gittim, görüştüm, bilgi verdim, haber ulaştırdım. Dedim ki hocam çıkın gelin, ben bakayım, değerlendireyim. Siz de gönül ferahlığınızla antrenman yapın. Hem öğrencilerinize de antrenman yapın.
Aynen öyle.
Hem kafanızda bir şey vardır, benimle paslaşmak istediğiniz, konuşmak istediğiniz bir şey vardır. Fikir alışverişi yapalım. Buyurun gelin beklerim dedim. Ve pek çok hocam da iştirak etti sağ olsun, geldiler. Hala da kapım açık dediğim gibi ülkenin neresine gelirse her zaman kapım açık yani. Sporcu açısından değerlendiriyoruz.
Teşekkür ederim hocam.
Eforlarına bakıyoruz, kondisyonlarına bakıyoruz. Sporcu benim için önemli. Burada ben her hastama da e, kendi e, check-up'ta sporculara da her zaman sizin gibi değerli hocalara da her zaman e, bu sporu anlatıyorum. Bizim için çok önemli, çok hayati. O yüzden de bu programları yapabiliriz yani. İstediğin kadar yapabiliriz hocam. Ben her zaman varım.
Çok da güzel olur hocam. Bir dahaki yayınımızın konusunu ben zaten şu an belirledim kafamda hocam. Yani kalp sağlığı ve ideal antrenman düzeyi. Gerçekten bir dahaki yayının konusu bu olacak.
Yapalım.
Yani çok da güzel olur.
Yapalım hocam.
Sen hocam kalp sağlığı için neler yapmamız gerektiğini, neler olması gerektiğini söylersin.
Çok doğru.
Ben de ideal bir antrenman rutini belirlerim. Bence mükemmel de olur. Beslenmeyi de beraber söyleriz.
Tamam, olur hocam.
Çok daha iyi olur.
Olur hocam. Olur hocam.
Çok teşekkür ederim hocam.
Her şey olur.
Her şey için çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Ne demek? Görüşmek üzere hocam.
Kendine çok iyi bak hocam. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki yayında görüşürüz.
Herkese selamlar. Görüşmek üzere.
Çok sağ olun hocam.